Merhaba arkadaşlar. Şimdi Python eğitimimizin son bölümündeyiz. Burada önceki bölümde dediğim gibi fonksiyonlar ve class kavramını göreceğiz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi öncelikle Python'da fonksiyon nasıl oluşturuluyor? Def isminde bir tane e, metin giriyoruz aslında. Def diyor, dediğimiz zaman bunun fonksiyon olduğunu anlıyoruz. Def dedim, fonksiyonumuzun ismini girelim. Mesela toplama fonksiyonumu yapalım. E, fonksiyonunu yapalım. Def topla dedim ve parantezlerimi açıp kapadım. Şimdi ne yapmasını istiyoruz biz bu programın? İki tane sayı ya da üç tane, dört tane fark etmez. Kaç tane buraya girersek o kadar sayıyı toplamasını istiyoruz. Mesela diyelim ki işte def topla işte x ve y diyelim. Bunlar hiç önemli değil. Hani iki tane şey e, kullanıcıdan iki tane aslında ne diyelim iki tane sayı istediğimizi burada belirtmiş oluyoruz. X ve Y, A ve B, işte C ve D falan fark etmez. Aşağı geldim. Yapmasını istediğimiz şey ne? Return x artı y. Şimdi öncelikle şu kodu bir tamamlayalım. Sonra zaten burayı detay, detaylı bir şekilde anlatacağım ben. E, ne yapacağız işte? Print diyelim. Print topla üç virgül dört. Şimdi şunu çalıştıralım isterseniz. Gördüğünüz gibi yedi sayımız geldi. Şimdi biz burada ne yaptık? Detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü bu birazcık e, class yapısının içindeki fonksiyonlarda da kullanacağımız için birazcık kafayı karıştırabilir burası. Öncelikle topla isimli fonksiyon içine kullanıcıdan ne hangi değerleri alacağımızı istiyoruz. Şimdi bunlar fark etmez. X ve Y, A ve B dediğim gibi işte X, Y, Z falan bunlar hiç fark etmez. Buradaki amacımız bizim bir tane değer almak. Şimdi bunu aldık, aşağıya geldik, return dedik. Neden return diyoruz? Bir şey döndürmesini istiyoruz çünkü, çünkü fonksiyondan. Neyi return edecek? X artı Y. İşte çıkarma olsa x eksi y. Ya da işte buraya gelirsiniz A B yazarsınız. A B Y işte A B artı y. Return bu. Bunlar tamamen budur. E, return dediğimiz şey fonksiyonun aslında amacını bize söylüyor. Ha, bu arada mesela buraya biz bir tane, iki tane değer girdik. Buraya da iki tane değer girdik. Eğer biz buraya gelip bir de böyle hani altı falan dersek burada sıkıntı çıkacak. Çünkü biz e, fonksiyondan bu kadar hani şeyimiz yok bizim. Bu kadar verecek değerimiz yok fonksiyonda. Ama buraya gelip mesela işte e, ne diyeyim R dersek, buraya da A B artı Y artı işte R dersek bunu çalıştırdığımızda sıkıntısız bir şekilde on üç sayısını bulacağız burada. Fonksiyon tamamen bu şekilde. Şimdi şurayı bir silelim. Şurayı da bir temizleyelim. Sonra tekrar şöyle büyütüp e, class kavramına geçelim. Şimdi class dediğimiz şey belki biliyor olabilirsiniz, bilmiyor da olabilirsiniz. Bu işte class'larda biz bazı şeyler tanımlıyoruz. Bazı objeler, objeler oluşturup onlara belli başlı e, ne diyelim işte e, belli, belli başlı değerler veriyoruz. Şimdi class dedim. Mesela işte e, people olsun, baya böyle genişten gidelim. People dedim. İki parantezimi açıp kapadım ve iki nokta koydum, aşağı geldim. İşte burada diyorum ki mesela people'ların işte name olsun diyorum. İşte name ya şu an tamamen biz kendimiz bir değer oluşturuyoruz. İşte name işte e, LeBron. Aşağı geldim. İşte surname işte James olsun.
Bir de geldim şöyle age olsun. Age eşittir dedim. Age de mesela otuz dokuz olsun. Şimdi aşağı geldim. Bu peki hani people nasıl kullanacağız? Direkt böyle gelip hani pat diye people çağırsak da olmaz. Şöyle yapabiliriz mesela, işte diyorum ki player dedim. Play, player diye bir değişken oluşturdum ve diyorum ki işte bu people sınıfının bir nesnesi olarak bunu kabul ettim. Şimdi ben bunu yaptığım zaman e, bu yani player isimli değişkenim, yani oyuncum aslında insanlardaki tüm özellikleri almış oldu. Şimdi hiç hani şeye girmeyeceğiz bu arada, inheritance falandır, böyle advanced konulara girmeyeceğiz. Tamamen bunu anlasanız yeter şu an zaten. Mesela player dedim, aşağı geldim. Player nokta name dediğim an zaten, hatta şöyle print ile yapalım, aklımız şimdi Jupyter Notebook'a gitmesin burada. E, print player nokta name yaptığım zaman bizim karşımıza tabii ki LeBron gelecek. İşte age dediğimiz zaman otuz dokuz gelecek. Hadi bir de surname'i de deneyelim. Surname dediğimiz zaman da karşımıza James gelecek. Tamamen bu şekilde e, class yapısı ve class'ların kullanımı. Şimdi asıl bizim bu veri yapıları ve algoritmalardaki class kullanımımız nasıl? Hani böyle hani daha zor bir soru da açılabilir de mesela burada da e, kullanılıyor. Burada nasıl kullanacağız ve class'ın içinde fonksiyon nasıl kullanacağız, ona bir bakalım isterseniz. Şimdi yine bir class oluşturalım. Mesela işte solution diyelim. İyice böyle bir e, problem çözüyormuş gibi. Class solution dedim. Aşağı geldim. Bu arada class'ların şöyle ilk harfi büyük başlar. Class solution dedim, aşağı geldim. Şimdi burada bir def init fonksiyonumuz var. Belki duymuşsunuzdur. İşte kafanız da karışmış olabilir bu konuda birazcık. Init'in amacı şudur aslında. Şimdi def şöyle geldim. E, iki alt çizgi alt çizgi init dedim. Bir tane de alt çizgi alt çizgi. Şimdi şöyle bir şey koyun kafanıza. Class'ın içinde herhangi bir init de olsa, işte bilmem özel bir fonksiyon da koysanız, default fonksiyon da koysanız bu içeri kesinlikle ve kesinlikle self alacak. Şimdi bunun e, nedeni birazcık karışık, bizim pek hani bunları da anlatmayacağımız için, çünkü bir girsek zaten farklı konulara da gireceğiz. O yüzden çok önemli değil burası. İşte unutmayın bunu. Hep, hep yani yüzde yüz self alır bunun içine. Self dedim. Virgül. Şimdi bir şey de almasını istiyoruz. Mesela biz bir şey ayarlamak istiyoruz bu sefer. Mesela LeBron'u dışarıdan yazmak istiyoruz. LeBron James'i dışarıdan yazmak istiyoruz. O yüzden ne gelecek? Def init için, içine default olarak self'i koyduk. Bir de mesela name koyacağız. Bir de işte şöyle surname. Bu arada bunlar şey mi, e, ayrım birleşik mi tam emin değilim. Şöyle surname diyelim direkt. Bunu koyduk. Şimdi bunu koyduğumuz zaman artık biz buna dışarıdan müdahale edebilir hale geldik. Fakat şöyle bir şey var. Bunları bir de tekrardan kendilerine eşitlememiz gerekiyor. Şimdi kendilerini nasıl eşitliyoruz? O da şöyle oluyor. Mesela diyorum ki işte self nokta name eşittir name diyorum. Sonra self nokta işte age eşittir age diyorum. Eğer init fonksiyonu içinde e, böyle hani değerler içine girdiyseniz, bunu işte name, surname gibi değerler içine girdiyseniz çıkışında da bunları tekrar eşitlemeniz gerekiyor. Genelde işte kendi isimlerine bir daha eşitlerler. Farklı şeyde kullanabilirsiniz. Genelde böyle olur. Hani ne zaman eşitlemeyiz? Örneğin şöyle bir şey yaparsak biz. Mesela bu da aklınızda bulunsun. Ee, şöyle geldim yine. Şunu kopyaladım. Class'ın içindeyim bu arada.
Hatta şöyle bir şöyle yapalım. Evet, class'ın içindeyiz hala. Mesela şurayı sildim. Hangi durumda tanımlamayız biliyor musun? Mesela işte self nokta name dedim. Boş bir işte array diyorum, atıyorum şöyle. Self nokta age boş bir e, boş bir array diyorum. Bu şekilde tanımlamasanız olur ama genelde hani bir şey kullanacaksak biz self nokta name'i name'e, işte self nokta age'i age'e eşitleyebilirsiniz. Genelde böyle kullanılır. Kendi isimlerine eşitlenir. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Şöyle aşağı geldim. Class'tan çıktım. Mesela dedim işte yine player dedim. Player eşittir dedim. Yine solution e, sınıfından bir tane nesne dedim. Fakat burada şöyle bir sıkıntı olacak. Biz değerleri buranın içine girmemiz gerekiyor. Yani aşağı bir daha player nokta name falan yazmamıza gerekiyor. Çünkü o işleri burada zaten hallettik biz. Solution dedim. İçine bir şeyler giriyorum işte. Name ne olsun? İşte LeBron virgül. Bir de surname girmem lazım. Surname'im de işte James olsun. Gelip ben artık buraya şöyle print player nokta name yazdığım zaman zaten ilk şey gideceği için player nokta name yazdığım zaman şöyle run ederim. Bu arada şöyle bir şimdi hatayla karşılaştık. Tabi e, böyle birkaç şey düşününce aynı anda işte hangi konuyu anlatsak falan diye. Burada böyle belli başlı hatalar yapılabilir. Belki fark etmişsinizdir. Burada self nokta age'i age eşitledik fakat hani age diye bir parametremiz yok burada. Bunu <laughs> zaten fark etmişsinizdir. Bunu şöyle surname eşitleyip e, bir daha çalıştıralım kodumuzu isterseniz. Ha, bu arada age de yapsak hani şuraya mesela işte age de koysak şurada işte self nokta age eşittir age diyebiliriz. Ve şurada tabii bir tane de age değeri e, yakalayabiliriz şurada. Bakın otuz dokuz dedim ve şuraya da age dedim. Bu şekilde de hani kullanabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Zaten şurayı fark etmişsiniz, fark etmişsinizdir siz. Evet, artık e, bu kadardı aslında. Çünkü genel olarak veri yapıları ve algoritmalar sorularını çözerken bu mantığı çokça kullanırız. İşte solution içinde init fonksiyonu oluştururuz. İşte while loop'a sokarız, e, for loop'a sokarız vesaire. Birazcık karışık konular zaten soruları çözerek anlatacağımı düşünüyorum. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.